Merhaba amigurumi sevdalıları, köpek çıngırağımıza başlıyoruz. Sap kısmından başlıyoruz. Önce sihirli halkamızı yapacağız. Sihirli halka içerisine altı sık iğne ile başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, altı sık iğnemi yaptım sihirli halka içerisine. Kapatıyorum. Her yuvaya çift batıyorum. on iki sık iğneye ulaşmak için. iki, dört, altı ve on iki. Sık iğneye ulaştım. Bir sık iğne bir artırma yapıyorum. Bir sık iğne, bir artırma ve sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bir sık iğne, bir artırma. Toplam on sekiz sık iğneye ulaştık. Şimdi e, dördüncü sıradayız. dört, dördüncü sıra ile yirmi altıncı sıra arası hiç artırma eksiltme yapmadan normal düz örüyoruz. Yani şu sap kısmımız ortaya çıkacak. dört ile yirmi altıncı sıralar arası dümdüz örüyoruz. Evet, devam ediyorum. dört ile yirmi altıncı sıralar arası hiç artırma eksiltme yapmayacağız ve sapımızı uzatmaya çalışacağız. Büyüdükçe içine elyaf doldurmayı unutmayalım. Düzgün durması için doldurarak gitmek daha önemli. Örgüme devam ediyorum yirmi altı sıra olana kadar. Tam yirmi altı sıra oldu. Ee, zaten bir kısmını elyaf doldurmuştum. Bir kısmını daha dolduruyorum.
Evet, yirmi altı sıram bitti. Sap kısmında bir sıra azaltma yapacağım ve daha sonra kafaya geçeceğiz beraber. Önce elyafımı dolduruyorum. Daha uzun bir sap isterseniz uzatabilirsiniz. Bu sizin elinizde. Biraz daha dolduruyorum. yirmi altıncı sıra bittikten sonra yine aynı iple bu sıramızda bir sık iğne bir eksiltme yapacağız. Bir sık iğne, bir azaltma, yani eksiltme, bir sık iğne, bir eksiltme. Sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Bu çıngırak sapımızın artık son sırası olacak. Renk değiştireceğiz ve kafaya geçeceğiz. Şimdi renk değiştirerek kafaya geçiyorum. Kafa kısmına geçerken bir sık iğne bir artırmayla geçeceğiz. Ve altı sık iğne bir artırmaya kadar ulaşacağız. Yer belirleyicimi taktım yine. Kafa rengime geçiyorum. Bir sık iğne bir artırma şeklinde devam ediyorum. Bir sık iğne, bir artırma, bir sık iğne, bir artırma ve sıra sonuna kadar devam ediyorum. Artık yeşil ipten kurtulmam lazım. Yeşil ipimi kesiyorum. Sağlam olması için geçiş ipimle kestiğim ipi bağlıyorum. Ve devam ediyorum. İki sık iğne bir artırma. Bir, iki sık iğne, bir artırma ve sıra sonuna kadar devam ediyoruz.
Evet, bir, iki sık iğne, bir artırmayla bu sırada bitmiş oldu. Şimdi üç sık iğne bir artırma ve altı sık iğne bir artırmaya kadar kafamızda oluşturmaya çalışacağız. üç sık iğne bir artırma. Evet, üç sık iğne bir artırmanın da sonuna geldim. Şimdi dört sık iğne bir artırma. dört sık iğne bir artırmamız da bitti. Şimdi beş sık iğne bir artırmadayız. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne bir artırma. Sıra sonuna kadar aynen devam ediyoruz. beş sık iğne bir artırmamız da bitti. Şimdi artık son artırmayı yapıyoruz. altı sık iğne bir artırmadayız. iki, üç, dört, beş, altı sık iğnemi ördüm ve bir artırmamı yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. Son artırmamızı da yaptık. altı sık iğne bir artırmayı da bitirdik. Şimdi dokuz sıra hiç artırma eksiltme yapmadan devam ediyoruz. dokuz sıra. dokuz sıra e, düz ördüğümüzde toplamda kırk iki sıraya ulaşmış olacak. dokuz sıra hiç artırma eksiltme yapmadan örüyoruz. dokuz sıra düzümüzü bitirdik. Şimdi azaltmalara başlıyoruz. altı sık iğne bir azaltmayla devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı sık iğnemi ördüm. Bir azaltmamı yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam ediyorum.
altı sık iğne bir azaltmamız bitti. Şimdi beş sık iğne bir azaltma yapalım ve ondan sonra gözlerimizi takalım. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne bir azaltmamı yapıyorum ve sıra boyunca devam ediyorum. beş sık iğne bir azaltmamız da bitti. Şimdi gözleri yerine yerleştirelim. Gördüğünüz gibi kafa kısmı ortaya çıkmaya başladı bile. Sarıdan itibaren, yani kafaya başladığımız ipten itibaren saymaya başlıyorum. on üçüncü ve on dördüncü sıra arasına gözleri yerleştiriyorum. Arada yedi sık iğne boşluk kalacak. Yani yedi sık iğne boşluk kalacak şekilde yerleştireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç arasına hemen toplu iğnemi taktım istediğim yere. Arada yedi sık iğne kalacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdilik buraya taktım. Evet, gözlerimizin yeri burası. Şimdi sekiz milimetrelik gözlerimizi takalım. Tığımla yerini belli ediyorum. Daha kolay takmak için. Şöyle gözümü takıyorum. Birinci gözümü taktım. İkinci gözümü de takacağım. Arayı sayıyorum doğru mu yaptım diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi tane sık iğne kalmış arada, doğru. Şimdi kilitleri takacağım. Gözlerimizi taktık. Şimdi eksiltmeye devam edeceğiz. Altına biraz elyaf yerleştireyim. Ve şimdiden sürpriz yumurtamızı koyalım. Ya da küçük toplarınız varsa onu da şimdiden koyup yerleştirebilirsiniz. Altına bir miktar elyaf koyduktan sonra bu şekilde hangisi varsa, çünkü sürpriz yumurta da sığıyor. Eğer ipiniz biraz daha kalınsa bunda olduğu gibi daha kolay sığacaktır. Ben küçük toplardan koyacağım. Çıngırak topumuzu koyduk. Şimdi azaltmaya devam ediyoruz. En son beş sık iğne bir azaltma yapmıştık. Şimdi dört sık iğne bir azaltmayla devam ediyoruz.
bir, iki, üç, dört sık iğne ve bir azaltma. Sıra sonuna kadar devam ediyoruz. üç sık iğne bir azaltmayla devam ediyorum. bir, iki, üç sık iğne ve bir azaltma. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. Evet, üç sık iğne bir azaltmamız da bitti. Şimdi biraz elyaf doldurabiliriz. Kenarına, köşesine iyice elyaflarımızı yerleştirelim. Sesi gayet güzel. Bu arada şunu da hatırlatayım. Geriliyorsa gözler, şu şekilde geriliyorsa göz uçlarını penseyle kesebilirsiniz. Ben birazcık kısalttım. Şu şekilde göstereyim size. Yaparken göstermedim. Yani şu şekilde uçlarından birazcık aldım ki çıngırak topuna ya da sürpriz yumurtaya dayanmasın diye, değmesin diye, şekli bozulmasın diye bu şekilde kullanabilirsiniz, yapabilirsiniz. Çok sert olmasına gerek yok. Birazcık yumuşak olsun ve dik dursun yeterli. Sesi gayet güzel. Tutuşu da güzel. Şimdi azaltmaya devam ediyorum. Gerekirse yine elyafımı dolduracağım. İki sık iğne bir azaltmayla devam ediyorum. Daha sonra bir sık iğne bir azaltma ve hep azaltma yaparak baş kısmını bitireceğim. Çünkü kafayı hep kapatacağım biliyorsunuz. Bir, iki sık iğne, bir azaltma ve sıra sonuna kadar devam ediyorum. Biraz önce de belirttim. Bir sık iğne bir azaltma ve daha sonra da hep azaltma yaparak kafa kısmını artık bitiriyorum. Kalan kısmımı da iğne ile topluyorum. Evet, iğne ile topladım. Şimdi artık düğümümü atıp çıngırağımı bitiriyorum. İpimi kesiyorum. Köpek çıngırağımızın sap kısmı ve kafa kısmı hazır. Sırada kulak kısmı var. Kulak kısmında buluşmak üzere.